Cansu. Cansu, Azra nerede? Cansu, Azra buraya geleceğini söyledi.
Geldi. Azra geldi buraya da anahtarları bırakıp gitti.
Nereye gitti?
Konağa gitti, konağa gideceğim dedi. Zaten o yüzden bıraktı anahtarları da bana.
Cansu, bak bir süredir Azra'nın peşinde bir adam var. Mücevherlerini satmış, arıyorum açmıyor, ulaşamıyorum. Biliyorsan söyle bak, tehlikede olabilir.
Yok, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Cansu bak gerçekten oyun değil, şaka değil bu. Biliyorsan söyle. Sonra gerçekten çok pişman olursun.
Ama söz verdim kimseye söylemeyeceğim diye.
Ya benden mi saklıyorsun Cansu? Cansu benden mi saklıyorsun? Ben deli gibi seviyorum onu, canımı veririm ona ya.
Buradan sola döneceğiz.
Cansu, lütfen.
Tamam. Tamam, demin çıktı. O adamla buluşmaya gitti.
Nerede buluşacaklar? Hep aynı şeyi yapıyorsun Azra. Hep aynı şeyi yapıyorsun. Yine söylemedin. Yine kendi başına işlere kalktın. Azra sakın o gerdanlığını bu adama para vermek için satmış olma. Sakın böyle bir şey yapmış olma.
Özür dilerim Cenk. O kaydı almak zorundayım. Babamın katilinin kim olduğunu öğrenmek zorundayım. Bu kadar yaklaşmışken vazgeçemem artık.
Azra şu belirsizliği yaşatma bana. Aç şunu aç.